Herkese selam arkadaşlar. Yine ben <laughs> yine geldim.
Neye geldin lan it?
Uzun uzun yıllar sonra tekrar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi hesaplar <laughs> bomboş, hiçbir şey yok. Bütün itemleri satmıştık. Oyuna döneceğim gibi ama dönmeyebilirim de çünkü elimde hiçbir şey yok. Yani artı 6 kaplan plaka, muharebe kılıcı artı 4. Bir tane ya bunlar yeni gelmiş. İrade tılsım falan filan, tutma iradesi, bir sürü item var. Yeni yılan boss'u mu ne gelmiş. Bunun itemlerini ayrı item yapıyorlar. Yılan zırhı falan filan. Biraz pazar mazar gezdim ama bunu gına getirdi ya. Böyle bir şey yok. Piyasa alt üst olmuş. Yani yeni itemlermiş, yeni fiyatlarmış, her şeyin fiyatı azalmış. Beyaz inci falan filan <laughs> ölmüş ya. Ben biraz beyaz inci toplamıştım yani. Eskiden olanlar da var. Şimdi topladıklarım da var. 1 won'a 200'lü falan. Öyle aldım. Satarım kar ederim diye. Tabii ki elimizde kaldı. <laughs> Bir tane artı sıfır zümrütümüz var. Şimdi arkadaşlar hızlı bir giriş yapmak istiyorum ama sonrası için bir planım yok. 2 tane artı 7 kalkanım var.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Bunları aldım artı 0, artı 0 iken artı 7'ye kadar getirdim. Yani diğer 55 levelimizde bir tane ejderha parşömeni var. Bir tane onda atacağım. Bir tane de bunda atacağım artı 8'e. Şöyle vereyim. Bir de katil. Dur bunu ayırayım. Boynuz istiyordu lan. Bu arada bu ekran çok büyük olduğu için şu envanter çok küçük. Mavi inci bol bol var, veririz. Böyle şunu vereceğim. Zaten şey onda var. Parşömen de var. Gerek yok. Para da vardı. Böyle neresi? Kabul et. Bu da <laughs> biliyorsunuz <laughs> videoları çektiğim 55 level. Hala P'ler falan. Yani duygulandım, duygulanmadım değil ya. <laughs> Çok eski çar ya. Oo. Şuraya bak. Giyotin parayı bir pazarda bulmuştum Art 9. O zaman KDP vardı 21 BC, ona yansıtmıştım ama şu anda hiçbir şey yok. Öylesine zevk diye takıyorum. Bu arada burada da Art 9 keşiş. <laughs> Art 0 keşiş, Art 9 keşiş <laughs> yansıtmıştım. Ulan ya millet o zaman buldu herhalde. Bir tane de depoda var. İsteyen varsa para lazım şu an, atmak istiyorum. Bu arada bunda bir sürü artı basma falan filan var. Şu artılı sargı bezi pazardan alıyordu. Bunda varmış 200'lü. Şu titanları basmak için. Saç stilleri falan her şey duruyor. Bir sürü de şey var depoda. Manu. Gerçekten şaşırdım. Bunda 15 tane 6 tane Manu var. 5 günlük 6 günlük.
Yani 5 5 5 5 böyle. Hepsi 5'er günlük. Neyse şimdi şunu atalım arkadaşlar. Uzun zaman sonra parası var zaten. İkinci tane mi? Hadi inşallah geçer, geçmezse geçerse şey yapacağız. 7 bona falan satar, en azından elimizde para bulunur. Evet. Maalesef geçmedi. Ne vermiştik buna? Geri ver buna. <laughs> Şimdi bir de öbüründe var. Öbüründe kutsamayla basacağım. Başka şeyimiz yok. Lan kabul etmedik ya. Oğlum bu oyunu şey yapa yapa oynamaya oynamaya gerçekten unutmuşuz çoğu şeyini. Artı 6 bu böyle. Böyle birleştir. Şimdi şöyle dursun. Artı 8'i vurayım. Bunu mu bassam ya artı 7'yi? Sargı bezi öbüründeydi. Neyse artı 8'e basayım. Hop. Aa geçti lan. <laughs> Oha. Oha. 7 bu. Çağır abi. Çok iyi. Artı 8 kalkanımız oldu. Daha ne istedim ya? Sıfırdan 7'ye geçirdim. Bir de çok masraf yapmadım ya. Bir de şundan sargı bezlerini alayım. Biraz da öbürünü deneyeyim ya. Hazır geçmişken. Nerede sargı bezi? Al kardeşim. Tamam sargı bezi. Gerçi varmış ki 14 tane. Böyle artı 7'ye tekrar atalım. Artı 5'e lanet istiyordu. Vardı. Artı 7'ye tekrar. Ah artı 7'de sıkıntı. Artı 6. Artı 6'ya geçiyor. Artı 7. Hadi 8. Boynuz var mıydı? Vardı. Bir tane 8 kalkanımız olsa güzel. 16 10'la başlamak güzel. Ah be.
Sen zavallı bir adamsın.
16 10'la başlasa güzel olacak.
Yıkıksın.
Biraz ikincisi.
Bitmişsin.
Biraz uğurlu gibi ama çok da güvenmemek lazım. Örümcek bacaklar işte en zor bulunan şeyden birisi. Çok da pahalı. O yüzden o otoba hiç girmek istemiyorum. Örümcek bacağına kadar
Girene! Gelsene gün girene.
düşmesin. Sargı bezi kolay. Katil boynumuz da var biraz ama örümcek bacağı tırt. 6. Hadi 7. 7 geçmez. <clears throat> Lanet kitabı bol baba. Aa, lanet kitabı bitmiş. <laughs> Lan çom ağzıma ya. Bol baba demiştim. Bu da vardı değil mi? Ver abi. 300 lira. Zaten ucuz piyasası şu an. Ama örümcek bacağı işte sıkıntı. Örümcek bacağı biterse daha basma şansımız olmaz. Artı 6. Hadi geç be. Ah be 7'de patlıyor bu. Artı 6. <laughs> Lan oynama benimle. Beyaz inci Allah'tan şu an ucuz ha. Ne olsa basmazdım o kadar. Sargı bezi pahalı bu arada.
Bu 10 tanesi 30 M falan. Server acayip değişmiş ya. Pazar ticaret ama biraz daha güzel. Eratna'da o kadar değildi. Artı 7 oldu tekrardan. Hadi be artı 8 gelir mi? Hadi şunu eskiden yapıyorduk ya. Ah be olmadı be. Lan direkt basıyor. Lan çat lan bu taraf. Aha. Atladık abi. Örümcek bacağı var mı? Varmış. Kaç tane kaldı? 2 tane. Son örümcek bacakları bunlar. Aslında yanında büyülü şey var. Ondan bahset. Geçmezse geçmiş olsun arkadaşlar. Geçti. Diyorum 6'ya. 6. Hadi. 7. Geliyor mu? Geliyor mu? Aslanım hadi yaparsın. Yaparsın. Tüh, Allah cezanı.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
7. Aha. Örümcek bacağına düşerse sıçtık. Tamam. Geçmiş olsun arkadaşlar. Artık basamıyoruz. Örümcek bacağı yok. Bir de çok pahalı. Evet. Bundan sonra yapacağımız planlarımız yani bilmiyorum yani çok da
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
önünde bir plan yapmadım. Öyle random girdim ama bundan sonra yapacağımız şeyler